Pandemiden herkese merhabalar. Biliyorum ki herkes evlerden çalışmaya başladı, evlere kapandı. Hatta şimdi Ramazan geliyor ve tam kapanmadan bahsediliyor. Bu dönemde çok önemli bir destek programı açıklandı KOSGEB tarafından. Tabii ben de kendi evimden imkanlarım ölçüsünde kızımla birlikte bu videoyu sizlere çekip bu destek hakkında sizlere bilgi vermek istedim. Kobi-Gel Destek Programı 7 Nisan'dan itibaren başvurularını alıyor. Bugün ayın 9'u herhalde, değil mi Neva? Bakayım. Bugün ayın 9'u. Evet, yani Kobi-Gel programına artık başvuru yapabiliyoruz. Ne zamana kadar? 17 Mayıs'a kadar. Peki bu programa kimler başvuru yapabiliyor? İki çeşit firma başvuru yapabiliyor. Bir, teknoloji yazılım geliştirenler. İki, o yazılımı imalat süreçlerinde kullanmak isteyen imalatçılar. Yazılımcı, imalatçıyı buluşturan bir destek programı bu. 8 tane konu belirlemişler. Önemli konular, Türkiye'nin kalkınması için önemli konular. Bunların arasında işte Big Data var, nesnelerin interneti var, robot teknolojileri var, artırılmış gerçeklik var, işte akıllı sensörler, esnek otomasyon sistemleri, siber güvenlik imalat sanayinde gibi 8 tane konu ortaya koymuşlar ve bu konularda yazılım üreten yazılım firmaları ve bu yazılımları imalat süreçlerinde kullanmak isteyen imalat firmalarına destek vereceğiz demişler. Peki hangi destek kalemleri var? Tam 300 bin liralık bir personel desteği var. Hem de %100 oranında destekleniyor personel giderleri. Makine teçhizat desteği var. 600 bin liralık bir destek. Onun dışında yazılım desteği var. 200 bin liralık bir destek. Bunun haricinde diğer hizmet alım giderleri var. O da yine 200 bin liralık bir destek. Diğer hizmet giderlerin içerisinde işte test ve analiz giderleri, eğitim giderleri, danışmanlık, belgelendirme giderleri, seyahat giderleri gibi değişik giderler var. Şimdi Kobi-Gel bizim uzun zamandır beklediğimiz bir destek programıydı. Çünkü sanayiciler bize çok sorar. Bir makine almak istiyorum, bir yazılım almak istiyorum, eleman almak istiyorum. İşte bununla ilgili destek var mı? Biz de açık çağrılara bakarız genelde. Ya işte şu an açık çağrı yok, alabileceğimiz bir durum yok gibisinden onlara maalesef olumsuz dönüşler yapıyorduk. Çünkü açık bir çağrı yoktu. Şu an açık bir çağrı var ve 17 Mayıs'a kadar Bu saydığım alanlarda, yani işte robot teknolojileriyle, big data ile ilgili bir sistemi entegre etmek isteyen imalat sürecine firmalar, imalatçılar veyahut da bu alanlardaki ürünlerini geliştirmek isteyen yazılımcılar bu destek programına başvurarak destek almaları mümkün. 17 Mayıs son tarih. Sizleri bilgilendirmeye devlet teşvikleriyle ilgili devam edeceğiz efendim. Pandemi olsa bile.